Lan o ses ne? Lan Miraç. Neyse Miraç oradadır. Ne yapıyorsun Miraç? Lan sen kimsin lan?
Abi tamam kendim tanıtayım, dur dur.
Misafir çocuğu musun? Kimsin?
Ben senin kuzeninim.
Ha git ya.
Ama küçük.
Ha tamam.
Bu bak. Adım Emir Ali Asencı.
Ne bokuma yarıyor? Tamam.
Abi ben
Ay konuşmama izin ver.
kiraz FK'da adam
Ne yapabiliyorsun? Kendini tanıt.
Futbol oynayabiliyorum. Level C5 dinlemeyi seviyorum. Sonbahar dinliyorum, bu kadar.
Niye Level C5 sevmiyorsun?
Sarıları kaparım diyor. Ben de sarışınım. Beni de mi kapacak? Bana geliyor ya.
Sarılara biteriz. Level C5 2 var. Tamam gel gel, kapı çaldı zaten.
Abi ben Kiraz FK'da oynuyorum. Adam ol. İngaspor'u yeneceğim.
Aynen. İnga Spor en büyüğünüz. Da size yapacağız.
Selamünaleyküm polis abi, ne oldu?
Kim o?
Polis.
Ne oldu polis bey? Ne istiyorsunuz?
Sende TNT kaçakçılığı vardı.
TNT mi?
Evet. Bütün herkes korkuyor onu yapmaya.
TNT TNT olduğuna emin misiniz?
Sizi görevlendir.
Bu ülkede TNT yasaklandı.
TNT mi? Doğru. Silah kaçakçılığı.
Heh, adam ol, düzgün söyle şunu. Silah kaçakçılığı.
Ama baş...
Tamam ne yapalım?
Evet. Ondan bulmanızı istiyorum. Çünkü bütün köylüler korkuyor.
Ne vereceğiniz de sanki emir veriyorum bir de.
İki set. Ay, ikisi tek elmas.
Bir saniye. 6 6 4 6 12 sus.
Oo, ya benim para. Hepsi benim.
Sen gelmeyeceksin.
Ya. Ben de geleceğim, bu ne?
Hemen. Tamam gel geliyorsan başımın belası.
Aa, vurma vurma, canım çok çok gibi oldu.
Tamam al o zaman 31 stek altın elma.
Oo. <laughs> Arkadaşlar dün gece bir şeyler yaptım.
31 çekmiştir bu mal. Neyse gel Miraç abinin atına bin, bir şey yapmaz. Ne diyor?
Aa, atım. Atım benim. Miraç abi ben tanıyorum. Sen onu tanıyor musun?
Yok ben onun can dostuyum.
Ha doğru, kardeşim.
Neyse hadi gidelim.
Ama eskiden onunla çok oynuyordum sen yokken.
Sen kim? Adın neydi ki?
Emir Ali.
Yo Miraç en çok benimle oynadı. Kaç yıl oynadı seninle?
Aa, çok az oynadım. Bir yıl geçmedi. Geldiğim zaman oynuyordum yani. Şu atları nereye park ediyoruz?
Heh.
Oo.
Al al. Atı da buraya koy. Gel burası şimdi. Of köylüler de.
Oo, Keko hayırdır?
Bak. Senin anana avradın kızını alan deden dayına trambol yaparım.
Tamam abi. Tamam tamam.
Korkak lan bu.
Korkarım ama güçlü.
Kasım bile yok. Çubuk kraker.
Kasım yok ya. Ben çalışacağım kas.
Lan bu kapıyı hangi hayvan kırdı?
Kapı
Efendim şu kırdı.
Ben kırdım.
Sen mi kırdın?
Evet.
Ne yapacaksın ki? Ne yapacağım ha? Çok da bir şey yapmayacağım. Lan ne yapıyorsun? Neyse büyücü hanım hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz kuzum. Neleriniz var? Silah kaçakçılığı var.
O.
Envanteriniz burada mı? Evet kuzum bakalım.
Go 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 go. Oh be.
Ya köylüleri ne yapacaksınız? Köylüleri vallahi
Şahitlik ediyor. Oo, bu ne?
ne bileyim iksir bastım. Bu ne? O osurma iksiriydi ne?
Bu ne oğlum amına? Bakın.
Neyse.
Abi ben osurmadım ya.
Bu iksirleriniz güzel. Sizin hakkınızda bir şey yazmıyorum. Hırsız Ali senden çok şüpheliyim.
Bu, bu niye tipsiz?
İlk defa beni şaşırttın. Ama bu çakmak ve totem yazacağım. Ya sana ne birader?
Abi bu niye tipsiz?
Ya kardeşim.
Tamam. <laughs> Abi yapma. Abi.
Bunları da yazıyorum bu arada.
Ya sen yaz.
Totemle çakmak var.
Ben zamanında çok hapis yaptım.
Hırsız Ali. Heh. Tamam şimdi filozot adam.
Hapishaneyi zaten kendisi kurmuş.
Senden bir şey
Bu ne oğlum amına?
Oo abim 01'de misin?
Bakın. Ne yapacağız oğlum?
Lan bu ne amınım?
Dur bir kağıtta ne yazıyor?
Spastik Ali.
Hiçbir şey yazmıyormuş.
Spastik Ali. Silah artı sigara sarı or. Seni yazdım.
3.
Keko şimdi açıyorum sandığını. Açma lan. Seni sikerim. Geldik oğlum tek başınasın lan. Bak bizim ekibi bir toplarım. Aynen ekibin e'si yok burada. Toplarım bak topla.
Abi korkuyorum yapmasın.
Aynen nerede? Şu sahayı kaz görürsün.
Bir saniye.
Aa, abi ne yapacağım? Abi kılıç yaptım.
Onun amına koyayım.
Abi. Hop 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 hop.
Ananı ananı bacını.
Abi.
Aa, öldüler lan. Bu muydu lan? Bunlar ne? Ekibim.
Abi kapatma.
Abicim sen bana vurdun mu az önce?
Ne?
Sen az önce bana vurdun mu?
Aa, aa. Ya ben gidiyorum ya.
Siktir git. Neyse bakıyorum.
Sabun aldım arkadaşlar şimdilik.
Ne yapacaksın?
Yapacağız işte.
Çiftçilik mi yapacaksın? At çiftliği yapacak. Neyse. Bıçak vardı bu arada. Bu bıçağı yazıyorum.
Abi şöyle bir bana baksana, çok iyiymiş.
Sus alma. Keko A
Oo.
Piçak.
Allah Allah.
Neyse hepinizden şüpheliyim bak. Hepiniz sikerim ha. Gel dostum şimdi düşüneceğiz seninle.
Dostum.
Bu tablo ne amınım? Sen kimden şüpheleniyorsun canım arkadaş kuzenim?
Ben kendimden şüpheleniyorum. Tamam.
Kimden?
Keko Müslüm.
Ya. Sen şüphelenmeyi bilmiyorsun. Totem ki çakmak var. Hırsız Ali. Spastik Ali.
Aa,
Spastik Ali nam.
çubuğu bana, bak bana kelebeğini vermedi.
La zıgara.
Tamam.
Bak tararım seni ha.
Abi sen de ne sinirliymişsin ya.
Futbolda da böyleyim ha ben. Sana böyle bir koyarım.
Aa, tamam. Aha.
Neyse Keko. Şüphelimizi açıklıyorum.
Taco. Kiki.
Şüphelimiz büyücü değil.
Evet.
Hırsız Ali değil.
Evet.
Plastik adam o. Ne?
Hayır.
Kim?
<laughs> Tamam sıkma.
İnşallah. Ya şahitsiniz değil mi? Şahiniz.
Hayır. <laughs>
Aga bu joystick.
Tamam abi komik. Ben çıldırtıyorum insanları.
Şimdi hadi bye bye. Bye. Aga bir de tünel kazmış amına.
Abi adam nereye gitti?
Adam mı? Seni göstermemi ister misin?
Aa, yükseklik. Aa.
Neyse bu itemleri sen al dostum.
Nam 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 ya böyle kırılmazdı. Oha. Ben Keko'dan da şüpheleniyorum. Hayırdır?
Tamam Keko'nun da altına bırak.
Abi bazuka var elinde.
Ne alakam?
Abi o sıçtık, bu beni. Bu beni yer.
Ya şunu bir aç oğlum.
Aç.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hadi.
Bugün köyde silah kaçakçılığını bulduk. Görüşürüz. Video bu kadardı. Bay bay. Sen ölmedin mi lan? Lan!